Adam inşallah diyor. Mevlana bağırıyor. O aptal. Söyleyen kim diyor. Allah söylüyor zaten diyor. İnşallah demene gerek yok diyor. Bunun dinle imanla ne alakası var bu sözün? Allah Müslümana inşallah de diyor Kur'an'da. İnşallah demene gerek yok diyor. Zaten söyleyen benim diyor. Gel ben Allah'ım zaten diyor. Bunun imanla dinden alakası ne? Menakıbül Arif'in Eflaki cilt iki sayfa yetmiş iki. Mevlana'ya bir gün fakihler şarap helal mi yoksa haram mı diye soruyorlar. Maksatları Şems-i Tebrizi'nin şarap içmesinden kaynaklanan durumu açıklık getirmek. İçse ne çıkar diyor. Şarap içse ne çıkar diyor. Bir fıçı şarabı denize dökseler denizi bozmaz. Böyle tuzlu denize düşen her şey tuz hükmüne girer. Onun vücuduna şarap girdi mi ona etki etmez diyor. Helal hale getirir diyor. Bu denizin suyuyla abdest almak, onu içmek caizdir. Fakat küçücük havuzu şüphesiz bir damla şarap pisletir. Böylece tuzlu denize düşen her şey tuz hükmüne girer. Eğer Şems-i Tebrizi, bak eğer Şems-i Tebrizi şarap içiyorsa ona her şey mubahtır. Bak her şey ayrıca. Sırf şarap değil. Çünkü o deniz gibidir. Eğer bunu senin gibi kahpenin kardeşi yaparsa ona arpa ekmeği bile haramdır. Halka haramdır diyor bunlar. Ama Şems-i Tebrizi kendisi ve diğerleri şarap da içeriz diyor. Her şeyi yaparız biz, hepsi helal diyor. Menakıbül Arif'in Eflaki cilt iki sayfa yetmiş iki. Şimdi bu var mı Müslümanlıkta bu? Dinin hükümlerini kökten red var burada. Bunu nasıl kabul edelim? Mevlana diyorsa haktır diyor. Ya kardeşim Allah'ın hükmünü değiştiriyor adam. Veyahut yazan kimse. Ben Mevlana dedi demiyorum. Kimse yazan. Bak diyor ki Mevlana Celaleddin Abdülkadir Gölpınarlı İnkılap İstanbul bin dokuz yüz seksen beş sayfa iki yüz doksan iki. Enel hak kadehiyle bir yudumcuk içen sızdı tanrılık şarabından. Şişelere küplerle içtim ben, sızmadım ben. Enel hak dediğim halde sızmadım. Yani Allah benim dediğim halde sızmadım. Ben sultanların aradığı sultan. Ben hacetler kıblesiyim. Gönlün kıblesiyim ben. Ben cuma mescidi değilim, insanlık mescidiyim ben.
Yani bunu bu Müslümanın söylemesi ne anlama gelir? Bu nasıl bir üslup ya? Sen Allah'ın herhangi bir kulusun. Allah'a boyun eğmiş bir kulsun sen, bunu söyleyemezsin sen. Renksizlik alemi rengi esir olunca bir Musa öbür Musa ile savaşa düştü. Renksizlik alemine ulaşırsan Musa ile Firavun'un karşılaştığı aleme erişirsin. Firavun'a da Musa diyor. İki Musa karşılaştı diyor. Bunu nasıl kabul edelim biz? Biri Deccal, biri Mehdi. İkisi de aynı anlama geliyor diyor. Yani ikisi de aynı diyor. Mesnevi birinci cilt bin iki yüz seksen dördüncü beyit. Kaynak diyor. İşte kaynak veriyorum.